Sayın Başkan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Sayın Başkan, ne oluyor Allah aşkına? İstifa etti, ayrıldı, Başakşehir'le anlaştı. Süreç nedir? En iyi bilen sizsiniz. Bizi aydınlatırsanız birçok da mesaj geliyor, çok sevineceğiz.
Ee, iyi yayınlar diliyorum hepinize. Bizi izleyen tüm Kayserili hemşehrilerimize ve Kayseri dışındaki herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok
Her şeyden önce e, Kayserispor çok büyük bir camia. Kayseri şehri Türkiye'nin medarı iftiharı bir şehir. E, buraya bir sürü hocalar gelir, hocalar gider. Birlikteliklerin bir diğeri de ayrılıklar. Yani birliktelikler ne kadar güzelse ayrılıkları da o kadar hoş karşılamak lazım. Ee, Çağdaş Hoca Kayserispor'a, Kayseri şehrine çok sevimli, çok e, değerli hizmetler etmiştir. E, ben şehrim ve kulübümün adına kendisine çok teşekkür ediyorum. E, ayrılma kararını hocamız e, çok yorulduğunu, artık Kayserispor'a bu saatten sonra misyonunu tamamladığını ve burada faydalı olamayacağını bize iletti. Biz de anlayışla karşıladık. Ee, tabii ki kararı veren kendisi, e, bundan sonraki süreç kendisi için, ailesi için inşallah hayırlı olur. Ama Kayserispor camiası ve Kayseri şehri çok değerli, çok önemli. Ee, burada yönetenler, yöneticiler, hocalar, teknik heyet, futbolcular hepsi gelir gider ama asıl olan Kayserispor ve Kayseri şehri. Onun için burada çok e, yadırganacak bir durum yok. Futbolun içinde olabilecek şeyler bunlar. Hoca kendisi bir değerlendirme yapmış ve böyle bir şeye de karar vermiş. Buna bizim e, kendisine teşekkür edip bundan sonraki gideceği yerde başarılı olmasını temenni etmekten başka söyleyeceğimiz bir söz de olamaz. E, onun için bunu e, yani çok yadırgamadık.
Evet.
Yani futbolun içinde olabilecek şeylerden bir tanesi de budur. O yüzden e, Çağdaş Hoca'ya başarılar dilerken Kayserispor için en doğru olan neyse onun yapılacağını Kayserispor'un e, kıymetli taraftarının ve şehrimizin bilmesini isterim.
Sayın Başkan, Ça- Sayın Başkan, Çağdaş Hoca'yla bu görüşmeyi ne zaman yaptınız?
Bugün
Kaçta söyledi? Yani sizin daha önce bilginiz var mıydı Başakşehir'e gideceğinden?
yok, yok ki benim hiçbir bilgim yoktu. Ee, yani bugün ben Ankara'ya tam girmek üzereyken beni aradı. Hatta kendisinin e, bizlerle ilgili en ufak bir sıkıntısının olmadığını, Kayserispor'la ilgili en ufak bir sıkıntısının olmadığını ama gelinen e, süreçte de kendisinin artık Kayserispor'a faydalı olamayacağını ve Kayseri'de misyonunu tamamladığını düşündüğünü iletti bana. Ben de tabii bunu çok e, şey anlayışla karşıladım. Olabilir. E, Bu futbolun içinde binlerce, yüz binlerce hoca var. Bunlardan bir tanesi de Çağdaş Hoca. E, Kayserispor'la gönlümüz devam etmesinden yanaydı. Ama o böyle bir karar verdi. Canı sağ olsun.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bundan sonra biz Kayserispor'umuzu daha iyi yerlere taşıyabilecek ismi en kısa zamanda Kayseri'ye getiririz. Çünkü Kayserispor bir marka, Kayserispor bir camia, Kayserispor seyircisi bir marka. Onun için hiç bunda tereddüt edecek ve endişe edecek bir şey yok.
Tamam.
Hoca böyle karar verdi.
Şunu soracağım. Ee, öğlen mi aradı sizi? Telefon mu aradı? Başakşehir'e gideceğini e, söyledi mi size?
Yok, Başakşehir'e falan gideceğini söylemedi. Şu anda ben Başakşehir'e git, git, gidip gitmediğini de bilmiyorum. Orayla bir görüşme yaptığı konusunda bir bilgim var. Ama Başakşehir Kulübü'yle anlaştı mı, anlaşmadı mı? Artık bu saatten sonra bunlar, bunları konuşmak da bize yakışmaz zaten.
Bunu size söylemedi. Peki. Tamam. Sayın Başkan, siz büyük bir gayret gösteriyorsunuz.
Hocanın kendi tasarrufu.
O zaman yeni hoca kim, var mı isim, tahta ne zaman açılıyor?
Şöyle, e, ben şu anda Ankara'dayım. E, Sayın Bakanımızla istişare etmek için geldim. E, bizim hazırlıklarımız bitmek üzere. E, ben e, Kayserispor Kulübü'ne başkan olduğumda ben yok biz var demiştim. Ben o bizle hareket ediyorum. Çünkü bu şehirde sadece Kayserispor Kulübü Başkanı olarak Ali Çamlı yok. Bu şehrin diğer unsurları var, ana unsurları var. Ben onlarla istişare edip en doğru isim üzerinde karar vermeden şu olacak dersem hadsizlik yapmış olurum. Bu yüzden de inşallah Sayın Bakanımız, Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Baki Ersoy Vekilimiz, e, Taraftarlar Derneğimiz, bunların hepsiyle istişare edip ortak bir isimde karar verelim ki yarın bu gelen hoca için de sıkıntı olmasın, Kayserispor için de.
Görüştüğünüz ya da kafanızda isim var mı?
Hayır hayır. Hiç kimseyle görüşmedim. Kesinlikle görüşmeyeceğim de. Çünkü e, inşallah Cuma gün Bakan Bey bir birkaç saat, saatliğine Kayseri'ye uğrayacak. Orada oturup karar veririz. E, bir isim üzerinde e, fikir birliğine vardığımız zaman davet eder, görüşürüz. Kayserispor isteyen e, yüzlerce insan var. Yani burası sıradan basit bir camia değil ki. Burası koskoca Kayserispor, Kayseri şehri. Türkiye'nin gururu bir şehir. O yüzden de tabii buraya gelmek isteyen yüzlerce hoca var. Onun için e, biz en doğru ismi bizim şu andaki takımımızın durumuna, oynadığımız futbola en uygun isim kimse onunla anlaşır. E, hiçbir sıkıntı da yaşamayız ki sportif direktörümüz Murat Duman zaten işinin başında. Zaten O çok iyi şeyler yapıyor Kayserispor'un geleceği adına. İnşallah e, Kayserispor emin ellerde. Hiç kimsenin bundan endişesi olmasın. E, Kayserispor sıkıntı yaşamaz. Bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Sayın Başkan, şimdi herkes izliyor burayı. Ee, yeni bir hoca konuşuyoruz ama istişare edeceğiz dediniz. Şunu sormak istiyorum. Tahta bir şekilde sanırım açılacak. Prensipte anlaşılan futbolcular da var. Onlarda bir sorun olur mu?
Hiçbirinde sorun yok. Yani bu e, futbolcular Kayseri'ye gelirken hoca orada diye gelmiyor. Bunlar Çağdaş Hoca yokken gelen sporcular zaten. Hiçbiri Çağdaş Hoca'nın transfer ettiği futbolcu da değil bunların. Ki Çağdaş Hoca futbolcuları etkileyecek veya onları bozacak bir karakter de değil. Son derece düzgün bir adam. Ee, böyle bir karar verdi. Ama bu takımın iyi olmasını Çağdaş Hoca hepimizden çok isteyecektir. Ee, bu konuda hiçbir şeye girmeye gerek yok. Ama e, Kayserispor e, en doğru işi yapacaktır. Allah'ın izniyle, Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla biz gene en iyi noktada olacağız.
Evet.
Allah bundan hiç kimsenin şüphesi olmaz.
Kesinlikle. Ali Başkan, Fesih, Fesih tek, tar tek taraflı mı üç yıllık sözleşmesi vardı?
Şöyle, e, biz hocayla üç yıllık sözleşme uzatırken, bu sözleşme üç yıllık tabii uzun bir süre. Biz hem kulübü hem hocayı riske etmeyecek şekilde bir sözleşme yaptık. Hoca giderse, bırakırsa cezai şart koymadık. Biz gönderirsek de cezai şart koymadık. Çünkü yani olur ya, bu futbol üç hafta başarısız olduğu zaman bir baskı oluşuyor üzerinizde. Hoca gönderiyorsunuz. E, imzaladığınız sözleşmenin tamamını, tazminatını hocaya ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu Kayserispor'u yani üç yıllık tazminat ödemeye mahkum etmemek adına e, her iki taraflı cezai şart koymadan şimdi hoca e, bizimle e, en ufak bir şekilde bir sıkıntısı olmadan gidebilir. Çünkü biz de göndersek o şekilde olacaktı.
Evet.
O da gitti o şekilde. Yani burada bir sorun yok abi.
Ali Başkan'ım, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hep şu mesajlar geliyor. Ee, yeni hoca, yeni hoca. Sanırım bir isim yok dediniz. İstişare edeceğiz dediniz. Aklınızda hiç mi yok?
Şöyle, e, tabii ki aklımızda Kayserispor'u e, oynadığı futbolu ve şu andaki kadromuzu idare edebilecek bir sürü isim vardır. Ama bunu şimdi paylaşmak doğru olmaz. Biz istişare edeceğiz, bir sürü yerle görüşeceğiz. E, ve bu konularda yanlış yapma lüksümüz yok. Şimdi imza atıyorsunuz, bunun bedeli en kötü yirmi yirmi beş milyon lira.
Evet.
Onun için e, şimdi şu dersek yanlış olur ama bilesiniz ki en doğru isim Kayserispor'un başına hafta başı olmadan görevlendirilir. Bunu bu söyleyebilirim.
Sayın Başkanım, netleştirmek için bu hafta kesinlikle tahta açılıyor. Prensipte anlaşılan futbolcular var. Yeni hocayı da belirleyeceğiz. Öyle mi efendim?
Aynen öyle.
Peki. Verdiğiniz mesajlar için, yaptığınız açıklamalar için teşekkür ederiz.
Sağ ol.
En büyük Kayserispor diyelim.
Ben,
Siz de fedakarca çalışıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
ben de hepinize iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum. Tüm Kayserili hemşerilerimize, dostlarımıza, büyüklerimize, küçüklerimize, herkese kucak dolusu sevgi ve saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz.